Kalan son oyuncu.
Evet.
Oo, yakın.
El alırsa bir 4000 VP'si var.
4 kill 4000 var burada.
Vallahi eli alma vuruşu yaptı yalnız, gördün mü?
Düşman yerde.
Çok temiz oturunca cross korkuyorum.
Bir VP'miz.
Evet, Sido'yu izliyoruz. Mesut Komiser. Gömlek giymeyi sever.
Çocuğa anası babası Mesut demiyor abi. Öyle düşün.
Vallahi abi Mesut ne ya?
Duvar.
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Yerini karşılayacak tecrübeli bir oyuncu.
İyi deneme.
Bir düşman kaldı.
Az siktir git ya.
Üçü yerde.
Alamazsın. Niye biliyor musun? 4000 VP gitti, biliyordum böyle olacağını ya. Bir daha çıkarsan vuracak seni.
Tek tabanca.
Ay gitti. 4000 VP gitti.